Evet arkadaşlar, bugün balkonda nasıl su alınır, balkonda suyu nasıl keseriz onu göstereceğiz. Burada balkonda göster Ali burayı. Balkonda suyun %90 aldığı noktalar buralar. Burada da derz verilmeden önce kesinlikle süpürgelik yapmayın. Bu boşluğu Ali göster. Bu boşluklara eğer derz vermeden önce süpürgelik yaparsanız bu süpürgelik yukarıdan gösterelim. Bu süpürgelik bu boşluğun üstüne gelir. Buradan da zamanla derz aşınır. Buradan su gider. Şelale gibi burada akar gider. Balkonlarda %90 su problemi bundan kaynaklanır. Balkon su almazsınız diyorsanız burada başlamadan, süpürgeliğe başlamadan önce kesinlikle derzimizi vereceğiz. Bakın. Derzi verdik. Buralara, süzgeç kenarlarına bu şekilde doldurduğumuzda bu yalıtım görevini de yapıyor. Eğer olur da süpürgelik yaptın, buradan su giderse de en azından buradan aşağı gitmez. Burası bir yalıtım görevi görür. Ayrıca böceğidir, haşeretidir. Bunu da kesinlikle önler. Bu da güzel bir bilgi. Burası mesela şu dipleri göster Ali. Bak burada su giden yerlerin %90'ı burası. Bunu bu şekilde yaparsanız suyu da kesmiş olursunuz. Süpürgeli de yaptığınızda açık alanda muhakkak ve muhakkak altına bir en az 2 ya da 3 milim artı kullanın. Bunu bu şekilde yapıp altına 1 sant 2 milim boş bırakırsanız burada kesinlikle su gitmez.